Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda hiç kimse yok. O yüzden hop. Bakın şimdi, bakın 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 tipe bak. Arkadaşlar öbür videoda sessiz çıkmış öbür video. O yüzden şey oldu yani, silmedim yine de. Çünkü arkadaşlar izleme kasayım yine de. 291 izleme, 300 olacağız İnşallah. Sizin Allah'ın ve sizin. Vallahi benim hiçbir katkım yok arkadaşlar. Gerçekten. Hep siz izliyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Yani prim falan yapmıyorum. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hep sizin sayenizde oldu bunlar. Yoksa olmayacaktı. O ne lan? Abari. Vallahi köylüye vurursak biz bittik. Ben biliyor muyum? Köylüye vurduk mu bu? Lan! Lan! Ne yapıyorsun? Ha? Lan oğlum. Geliyor mu? Yok, gelmiyor. Ha, geliyormuş. Geliyormuş. Kaçın. Lan. Bu beni nereye kadar kovalayacak? Ha, yardım edin. Yardım edin. İmdat. Koşamıyorum daha koyun. Hey. Geliyor mu? Ay, gelmiyormuş. Lan. Arkadaşlar bir an korktum. Vallahi korktum. Niye kovalıyor oğlum? Ben ne yaptım Allah Allah. Köylüye falan da vurmadım. Yoksa köylü şikayet mi etti? Vurmuştum öbür şeyde. Hı, kaç tane? 3 tane olmuş, tamam. Hı, eve gidelim. Arkadaşlar vallahi bir an. Vallahi. Allah esirgesin, gerçek olur. Aa, orada. Oğlum ben evime gideyim. Orada beni bekliyor. Çakal. Çok çakal bunlar çok. Görmesin beni. Şunu yiyeyim pişirmeden. Pişirerek kim yiyecek şimdi? Arkadaşlar torpil patlatıyor bak. Haydi. Heh. Dur, onunla savaşacağım inşallah. Dur, sadece bunu şey alayım. Diğerlerine her şeyi koyayım. Savaşa gidiyorum. Savaşa, savaş, savaş, savaş.
Yatak da yapalım. Ama yatak yapmadan önce hemen şunları koyalım. Koy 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 koy, her şeyi koy, her şeyi koy, her şeyi koy, her şeyi koy. Hiç önemli değil. Şunu koy. Her şeyi koy. Her şeyi koy. Gelin. Aa, nasıl öldürdü? Lan ben niye burada başladım? Ana yatak yapacaktım önce. Öldüğümüz yerde kaldık. Allah Allah. Al demir şeyi de kaybettik arkadaşlar ya. Önce yatak yapacağım. Öldüğüm anda evimde doğarım. Çok mu? Allah Allah. Az az. Geliyorum ulan. O demir şeyi çağırmışlar bak. Oğlum vurmadı ki, ben nasıl can kaybettim? Ha. Hem de canım falan da değildi herhalde. Ay, orada oğlum. Gördün mü beni? Ben nasıl gideceğim oraya? Oğlum kılıcım orada, kılıcım. Kılıç kılıç. Kılıcım orada. Dur dur. Ben nasıl gideceğimi iyi. Bu biraz uzun video olacak. Uzun bir video. Bir saat. Bakayım orada mı hala? Orada mısın hala? İçeride misin baba? Orada yok. Kılıcıma. Evimde ölmüş kafası. Bunları almadık. Bak tahtalar almadık. Her şeyi koyuyoruz. En azından her şeyimi aldım. Öldürdüm. Öldürdün hadi öldürdün. Hadi öldürdün. Ne oldu hadi? He, ne oldu ne oldu? Ne oldu yani ne oldu? Bir şey mi oldu? Her şeyimi geri aldım. Ve seni de öldüreceğim. Seni de öldüreceğim. Şimdi ne oldu yani? Bir şey mi oldu? Benim için daha iyi oldu. Al yatağımı da yaptım ha. Ölürsem burada doğarım ha. Oğlum iki vuruşta öldürüyor. Niye yatağımda doğuyorum ben? Yatağımda niye doğuyorum ben? Hayır. Evden çıkmamak gerekiyor. En iyi yöntem. Abi evden çıkmamak. Bu istediği ne bu? Ya bu ne? Benden ne istiyor? Ben neyini çaldım? Ben neyini çaldım? Onlar benim canımı çalıyor. Ben onların neyini çalıyorum? Ben ne yaptım ben yani? Hayret bir şey ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Vallahi ya. Beni niye öldür? Ben ne yaptım? Ben ona şaşırıyorum. Hadi bir köylüyü öldürsem, hadi bir çocuğunu falan öldürsem anlarım. Hadi bir yani karısını falan şey yapsam.
Açırsın. Yaparlar yani. Yapar. Yani haklılar. Ama yap. Git kardeşim. Oğlum nasıl yatacağım lan orada? Abi ben gitmesini bilirim. İyi bilirim. O kadar iyi bilirim ki. Ben gitme ustası derler bana. Oğlum bir şey de göremiyorum. Meşale falan olsa yanımda. Sağ golem, as golem. Sağ golem, as golem. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Gir, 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 gir yat, gir yat. Çok. Lan. Kim vurdu? Kimse vurmadı. Lan. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Hoşça kalın.